Car Racer 2 oyununu cep telefonunda oynamak için Car 6 yaz, 2960'a gönder, Car Racer 2 oyunu cep telefonuna gelsin. Kung Fu oyununu cep telefonunda oynamak için Kung Fu 6 yaz, 2960'a gönder, Kung Fu oyunu cep telefonuna gelsin. Formula oyununu cep telefonunda oynamak için Formula 6 yaz, 2960'a gönder, Formula oyunu cep telefonuna gelsin. Towers oyununu cep telefonunda oynamak için Tower 6 yaz, 2960'a gönder. Towers oyunu cep telefonuna gelsin.
Günün bombaları artık SMS'le cebinizde. Altılı yazıp 29.80'e gönderin, altılı tahminleri, en son tiyolar, sıralı koşu sonuçları anında cebinize gelsin. Bomba atlar, tiyolar sadece yarışçılar Ganyan SMS'te. Hepinize bol şans.
X-Rally oyununu cep telefonunda oynamak için X-Rally 6 yaz, 2960'a gönder. X-Rally oyunu cep telefonuna gelsin. Hücum Bot oyununu cep telefonunda oynamak için Hücum 6 yaz, 2960'a gönder. Hücum Bot oyunu cep telefonuna gelsin. Vites oyununu cep telefonunda oynamak için Vites 6 yaz, 2960'a gönder. Vites oyunu cep telefonuna gelsin. Mission Vietnam oyununu cep telefonunda oynamak için Vietnam 6 yaz, 2960'a gönder. Mission Vietnam oyunu cep telefonuna gelsin.
Her fırsatta gençler bizim geleceğimiz dedik. Onları bu ülkenin mirasçısı olarak gördük. Siyasetçisinden bilim adamına, uzmanından aile babasına yıllarca gençliğe sahip çıkılması gerektiğini söyleyip durdu.
Yıllardır unuttuğumuz gençliği seçim zamanlarında birden hatırladık. Gençler başımızın tacı oldu, sonra tekrar unuttuk.
Bu ülkeyi gençlere emanet edeceksek, onları geleceğimiz olarak görüyorsak artık onlara lafla değil, icraatlarımızla sahip çıkmanın zamanı geldi.
Türkiye nüfusunun 3'te 2'sini gençler oluşturuyor. Onların bir yol göstericiye, bir kılavuza ihtiyacı var. Genç nüfus bir ülke için bulunmaz bir fırsat. Gelin bu servete birlikte sahip çıkalım.
Biz bu konuda üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Türkiye'nin en kapsamlı gençlik programını Kanal 6 ekranlarına taşıyoruz.
Var mı Gençlik Gibisi her cumartesi saat 11'de Kanal 6 ekranlarında.
Aki tatilde sizinle, işte magazin, işte eğlence. Aki tatilde sizinle, gülmece, güldürmece, düşünmece. Bizim Aki bak yine tatile çıktı. Çoluk çocuk herkes ekrana yapıştı. <laughs> Muhabbetse muhabbet, şamataysa şamata. İşte Aki tatilde, gerisi palavra.
Sizleri Kanal 6 ekranlarında tatile çıkaran tek program Aki Tatil'de her pazar saat 17'de Kanal 6 ekranlarında.
Pasta gibi tatlı, karpuz gibi canlı, kakara kikiri aki bu aki.
Sakın kaçırmayın.
Sanki kızgın kumlardan serin sulara. Aki tatilde, hadi ekran başına.
Business Guide, reel sektörün üretim ve hizmet performansını ekrana taşıyor. İş dünyasının yatırımları, fuarlar, açılışlar, yeni ürünler, çeşitli projeler ve gelişen Türkiye ekonomisi. Business Guide her pazar 19.30'da Kanal 6 ekranlarında.
Buram buram Türkiye. Ülkemizin eşsiz coğrafyası, turistik yöreleri, kültürel değerleri ve başarılı insanları Kanal 6 ekranlarında. Avrupa yolundaki Türkiye'nin yolunu açan belediye başkanları başarılı çalışmalarıyla Kanal 6 ekranlarında. Ülkemizin kalkınma hamlesine destek verenler, yüzümüzü ağartanlar her pazar saat 17.30'da Kanal 6'da Buram Buram Türkiye'de.